Herkese merhaba. Tanıtımını yapacağımız bu evimiz Sakarya Serdivan'da bulunmaktadır. Evimiz Cadde elli dört ve Agora A V M'nin arasındadır. Her iki alışveriş merkezine de beş yüz metre uzaklıktadır. Evimiz yüz otuz sekiz metrekare arsa içerisinde üç adet daireden oluşmaktadır. Dairelerimizin hepsi kat mülkiyetli olup her birinin ayrı tapuları mevcuttur ve iskanlıdır. Binamız iki bin yedi yılında inşa edilmiştir. Her dairemiz bakımlıdır ve yenilenmiştir. Dairelerimiz yerden ısıtma sistemi ile ısınmaktadır. Dairelerimizin tüm odaları güneş ışığı almaktadır. Özellikle hanımlar için belirtmek isterim ki evin çok güzel bir enerjisi vardır. Karanlıkta kalan odası bulunmamaktadır. Dairelerimizin geniş balkonları mevcuttur. Alıcısının çok rahat edebileceği konforlu bir binadır. Binamızın yanında marketler bulunmaktadır. Tüm lokasyonlara yakındır. Dolmuşla veya yürüyerek bile şehrin ana mekanlarına kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Çark Caddesi'ne bir kilometre uzaklıktadır. Dairelerimiz kaçırılmayacak fırsat dairelerdir. Tüm dairelerimizi gezip görmenizi tavsiye ederiz. Uygun fiyatlı ve konforlu bir daire arıyorsanız bu dairelerden birine mutlaka sahip olmalısınız. Tüm dairelerin elektrik, su ve doğalgazı bağlıdır. Dairelerden herhangi birine ekstra masraf yapmanıza gerek kalmadan sadece giriş temizliğinizi yaparak hızlıca yaşamaya başlayabilirsiniz. Yatırım için de düşünecek olursanız dairelerimizin kira geliri de oldukça yüksektir. Yatırıma ve oturuma uygun olarak aradığınız tüm daireler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyoruz. İyi günler dileriz.